Hadi yağın çok şey oldu. Hadi soğanları doğramadı. Kız niye doğramadın soğanlarını?
Soğanları doğradım, bir tane kaldı.
Sen keçi getir bakayım bir şu doğra, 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 doğra. Ha, ha. Ha.
Şunu şöyle
Ay ay!
Ah.
Ne oldu?
Soğuk su Fatih.
Simge yemeğin derdinde.
Simge peçete ver.
Adamın orada parmağı kopmuş.
Parmak gitti, parmak.
Ama yara bantı falan olması lazım.
Simge orada soğanların derdinde. Bak hala bak, bak hala.
Peçete ver Simge.
Kız ilgilensene Fatih Bey'le.
Ne yapayım? Pansuman mı yapayım?
Ay çok fena kesildi ha bu sefer.
Gerçekten donuk.
Çok derin gitti. Keşke
Donuk
Üfle geçsin.
girmeseydi.
kaldı kızın adı.
Üfle geçsin, üfle üfle.
Ay ben gerçek
Korktum hakikaten.
Ha?
zannettim.
Vallahi korktum.
Korktum. <laughs> Korktum diyor.
Ha gerçekten kesmediniz.
Kız üfle geçsin diyorum işte.
Ama ben şurada bir yarık gibi gördüm.
<laughs>
Dedim herhalde kanamıyor.
Hangisini? <laughs>
Ay.